Merhaba arkadaşlar, Oto Kaşif kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yeni bir araç çekimiyle karşınızdayız. Bolu'da bugün karlı bir sabah uyandık. Kar, kış, kıyamet, çamur demeden araç çekmeye çalışıyoruz. Araca geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi unutmayalım. Şöyle aracımıza da bakalım. Hyundai Tucson. Evet arkadaşlar, bugün 2016 model Tucson 1.6 Turbo GDI 4x4 Elite Plus ile beraberiz. Daha önceden sadece GDI yani turbosuz versiyonunu çekmiştik. Şimdi de turbolu versiyonu çekmek nasip oldu diyelim. Bu aracımızda 1.6 Turbo GDI bir motor bulunuyor. Yani turbo benzinli bir motor bulunuyor. Bunlar direkt enjeksiyonlu motorlar bilindiği üzere. Bu motor 177 beygir güç, 265 Nm'de bir tork üretebiliyor. Aracımızda DCT 7 ileri bir şanzıman bulunuyor arkadaşlar ve 4x4 aktarma sistemi, yani 4x4 sistemi bulunuyor. Bu 4x4 sistemi devamlı 4x4 olarak çalışmıyor fakat gerekli yerlerde 4x4 müdahale ediyor size. Onu söyleyelim. Aracın ağırlığına gelecek olursak 1609 kilogramlıkta bir ağırlığımız bulunuyor bu araçta. Aracımız bu motor ağırlık ve şanzıman verileriyle beraber 0'dan 100'e 9.1 saniyede çıkabiliyor ve fabrika verilerine göre de 201 km/saat son hızı. Yakıttan bahsedecek olursak 9.2 litre bir şehir içi tüketimimiz var. 6.5 litrede bir şehir dışı tüketimimiz bulunuyor. Ortalamada ise 7.5 litrelik bir yakıt tüketimi var bu aracımızın. Ve yakıt depomuzda 62 litre gibi devasa bir yakıt deposuna sahip. İlk başta da belirteyim, SUV segmenti, C segmenti bir araç bu. Hyundai'nin temsilcisi Tucson'lar. Güzel de araçlar, rengi de çok güzel. Lansman rengi diyebiliriz. Güzel bir renk. Şimdi dışarıdan yine ufaktan anlatmaya başlayayım ben sizlere. Şu şekilde farlarımız var arkadaşlar. İçerisinde şöyle far kaşları, kromlar, işte gündüz farları şöyle aşağıda bulunuyor ama şuralarda işte ikili mercek sistemi falan güzel görünüyor. Aşağı doğru geldiğimde şurada sis farları ve altında gündüz farları var. SUV olmasından dolayı şöyle tamponların altları, dodikler, marşpiyeler her yer siyah plastik malzemelerle kaplı. Ortaya doğru geldiğimde ise şöyle bir Hyundai logosu burada bizi karşıladı. Etrafındaki kromat çizgiler vesaire bolca kullanılmış, güzel görünüyor. Aşağıda yine gri bir çizgimiz var. Difüzörümüzü güzel o da. Kaputumuz şöyle düz bir yapıya sahip genel olarak. Şöyle bir ovalleştirilmiş alt sona doğru uzanan bir çizgimiz bulunuyor. Fiskeler ve silecekler kaputun altına gizlenmiş. Yan tasarımdan bakacak olursak şöyle Aracın yan ölçüleri de, yandan görünüşü de bu şekilde. Araç bayağı büyük bir araç, güzel bir araç, onu söyleyelim. Krom kapı kollarımız bulunuyor. Camların altında kromlarımız geliyor. Şöyle aynalarda gövde renginde tasarlanmış. Üzerinde ledlerimiz var arkadaşlar. Dediğim gibi şöyle dodikler vesaire kalın kalın böyle plastik parçalarla kaplanmış. Şöyle aşağıda sonradan takılma bir basamağımız bulunuyor. Jantlarımızı ben çok seviyorum. Bu jantların görüntüsü gerçekten çok güzel. Yanlış hatırlamıyorsam bunlar 18 inçlik güzel jantlardı. Pardon, 18 ne ya? 19 inçlik jantlar var bunlarda. Ölçüleri yanlış hatırlamıyorsam 225, 45, 19 gibi bir lastik ebatları bulunuyordu. Şöyle tavanda siyah raylarımız bulunuyor. Araçta zaten şöyle göstereyim. Cam tavanımız var. Arka tasarıma doğru geldiğimde ise şu şekilde led şeklinde yanan, size tabii böyle kırpıyor gibi gösterecek ama led şeklinde yanan stoplar burada bizi karşıladı. Şöyle aşağılarda sis farlarını görüyoruz. Ortada bir Hyundai logosu var. Sol tarafta Tucson yazısı, sağ tarafta Turbo 4WD yazısını görüyoruz. Aşağıda yine gri bir parçamız var. Sağ tarafta şu şekilde çift çıkış bir egzozumuz bulunuyor. Sol tarafta onun aynısından olsa daha güzel olurmuş. Orijinal park sensörleri zaten bu araçta var. Dolu bir araç. Onların özelliklerini birazdan da bahsederiz. Arkadan tasarımdan devam ettik. Şuradan da bagajımıza bakalım. Orijinal kameramız var şöyle görüldüğü üzere. Ha, şunu söyleyebilirim ama şunlar plaka lambaları led olsaydı güzel olabilirmiş işte. Şöyle bakalım. Biraz da netleyelim. Genel olarak böyle geniş bir giriş ağzı var. Düz bir yapıya sahip bagajımız. Şöyle çok az bir davlumbaz çıkıntıları bulunuyor. Sağında solunda şöyle girintilerimiz var arkadaşlar. Şuraya panzotumuz takılabiliyor. Çift şeklinde takılabiliyor. 2'ye 1 oranında koltuklarımız yatabiliyor. Şurada bir 12 volt çıkışımız ve şurada da bir tane aydınlatmamız bulunuyor. Şu kısımlarda ise eşyalar asabileceğiniz plastik kancalara yer verilmiş. Şu alta doğru da bakalım. Aracımız bu arada LPG'li. Onu da detayını birazdan anlatırız. Sağında solunda şöyle bayağı bir eşya koyacağınız alanlarda bulunuyor. Buralar komple kaplı arkadaşlar. Şöyle görüldüğü üzere komple kaplı. Elektrikli bagaj bu araçta yok ama en dolusunda öyle olmadığına göre büyük bir ihtimalle opsiyondu. Şöyle şuralarda iki tane tutamağımız var. Bunlardan tutup bagajı kapatabiliyoruz. Kapılardan devam edelim. Kapı hissiyatları gayet hoş, gayet yeterli seviyede. İç detaylarını birazdan anlatacağım. Buralarda kullanılan malzemeler yumuşak arkadaşlar, gayet güzel. Şu kısımlarda da yine yumuşak deri malzemeler kullanılmış. Kolumu koyduğum yerlerde daha yumuşak bir deri malzeme var. 4 cam otomatiğin düğmeleri buraya konulmuş. Kapılarda şurada koltuk kısımlarının düğmeleri bulunuyor. İç cepler gayet yeterli. Şu giriş ağızlarındaki Tucson yazıları gayet hoş. Şöyle gösterebileceğim bilmiyorum ama bilince göstereyim daha iyi olur.
Şöyle ön kapının hissiyatları da gayet güzel. İç tasarımımız bu şekilde. Burada yine kullanılan malzemeler yumuşak arkadaşlar. Sırt kısımları yine yumuşak deri malzemeler. Kolumu koyduğum yere daha yumuşak. Güzel bir malzeme var, deri malzeme var. 4 cam otomatik tuşları buraya alınmış. Sol ön şoför kısmında full auto şeklinde çalışabiliyor. Şu camların ucundaki, butonların ucundaki kremler de benim hoşuma gitti. Burada işte aynaları kapatıp açabildiğimiz düğmeler vesaire bulunuyor. Ön ceplerde gayet yeterli. Şurada yanmayan bir reflektörümüz bulunuyor. Burada yine Tucson yazısı gayet güzel. Yine şoför kısmında elektrikli koltuğumuz var arkadaşlar. Sağ tarafta ise elektrikli koltuk unsuru burada görünmüyor. Manuel olarak ayarlanabiliyor. Onu da detayını gösterelim. Evet arkadaşlar, şu anda Tucson'un koltuğuna yerleştim. Hemen sol taraftan standart anlatmaya başlamadan önce şuradaki plastiklerin kalitesine bakalım. Buralarda şu şapka kısmında sert malzeme kullanılmış. Şu gerilerde ise yumuşak malzememiz var. Şuralarda falan yumuşak malzemeler geliyor. Şu kısımlarda yine şu kısımlarda sert arkadaşlar. Sol taraftan yine anlatmaya başlıyorum. Şurada yan camların borusunu açmak için bir hava menfezi bulunuyor. Burada benim için olan bir hava menfezi var. Etrafındaki bu antrasit gri böyle açık renge yakın. Gri güzel durmuş. Şu aşağılarda yine şöyle bakalım. Şurada göstergelerin işi detayını ayarlayabileceğimiz bir tuş bulunuyor arkadaşlar. Burada şerit takip asistanı ve çarpışma önleyici vesaire onları kapatabileceğimiz tuşlar bulunuyor. Kör ayna uyarı sistemi kapatabileceğimiz. Şurada şerit asistanımız bulunuyor. Şurada ESP off düğmemiz bulunuyor. Şöyle daha net göstereyim hatta. Şurada LPG'mizin tuşuna yer verilmiş. Şurada sigorta kapağımız var. Şu şekilde göstergelerimiz bulunuyor. Sol tarafta devir saati, onun iç kısmında hararet göstergesi var. Sağ tarafta hız göstergesi, onun alt kısmında ise yakıt göstergesi bulunuyor. Orada da kocaman bir ekranımız var. O da gayet yeterli, güzel. Direksiyon da bunu perdelemiyor. Gayet de hoş görünmüş. Şu şekilde bir direksiyonumuz var arkadaşlar. Bu direksiyonda normalde deri direksiyon da var ama araç sahibi biraz titiz. Sonradan yine üzerine bir deri kaplatmış. Burada telefonla konuşma, Bluetooth telefonla konuşma, işte hız sabitlemenin ayarları vesaire onlar bulunuyor. 3 kollu güzel bir direksiyon, onu söyleyeyim. Far, şöyle otomatik far özelliğimiz, otomatik silecek, otomatik karan dikiz aynası gibi özelliklerimiz de zaten var. Ortaya doğru geldim. Şu şekilde bir multimedya var arkadaşlar. Sağında solunda kalorifer petekleri yerleştirilmiş, difüzörler yerleştirilmiş. Buradan şöyle baktığımızda bir ayarın şöyle navigasyon tuşu var direkt. Ben bunu seviyorum Hyundai'larda. Direkt navigasyonu bu tuşa basarak gelebiliyorsunuz. Ayarlara bakalım. Ayarlarda nelerimiz varmış. Sistem fazla bir ayar, araçla ilgili bir ayar görünmüyor. Bakalım ekran diyor. Ekranın parlaklığını vesaire onları ayarlayabildiğimiz tuşlara yer verilmiş. Başka ortam.
Başka da bir menü yok burada. Aşağı doğru geldim. Şurada dörtlü flaşın tuşuna yer verilmiş. Şurada passenger yani airbaglerin göstergeleri var. Start stop araçta zaten anahtarsız giriş çalıştırma bulunuyor. Start stop, engine start stop tuşu da buraya yerleştirilmiş. Çift bölge dijital bir klimamız var bu araçta arkadaşlar. Şu şekilde böyle mavimsi beyaz yanıyor. Güzel görünüyor bunlar da. Göze hoş hitap ediyor. Onu söyleyebilirim. Araçta neyimiz var? Koltuk ısıtmamız bulunuyor. 3 kademe koltuk ısıtmamız var arkadaşlar. Direksiyon ısıtmamız var. Tek kademe şeklinde çalışan. Hatta şunu da şöyle göstereyim. Sağ tarafta da yine sağ yolcu kısmında da var. Aşağı doğru geldim. Şurada bir 12 volt çıkışı çakmaklığımız bulunuyor. AUX, USB ve şurada yine bir 12 volt çıkışımız var. Şuradaki alanda kocaman yeterli seviyede. DCT 7'leri şanzımanımızın kolu bu şekilde yerleştirilmiş buraya. Biraz böyle sol tarafa doğru alınmış. Sağ tarafta boşluklarımız bulunuyor. Şanzıman anahtarı üzerinde ışıkların olması da ledlerin olması da gayet güzel. Manuel kullanımı da izin verebiliyor. Sağına geldiğinde şöyle bir gözümüz var. Onun arkası kısmında da şöyle iki tane bardak şeklinde tasarlanmış gözler var ve etrafında kıskaçlar var. Bunları ben seviyorum. En azından koyduğumuz eşyalar burada dökülmez. Burada elektronik park freni tuşu bulunuyor. Drive modlarımız var arkadaşlar. Drive modlarını da şuradan seçebiliyoruz. Auto hold özelliğimiz bulunuyor. Park sensörlerini kapatabildiğimiz tuşu buraya yerleştirilmiş. Araçta bir kilit opsiyonu bulunuyor. 4x4 olduğu için diferansiyel kilidine benzer bir kilit opsiyonu bulunuyor. Onu buradan kapatıp açabiliyoruz. Otomatik parkın tuşu buraya yerleştirilmiş ve burada yokuş iniş desteğinin de tuşu buraya yerleştirilmiş. Kolçağımız bu şekilde arkadaşlar. Deri genişçe tasarlanmış. Bu ileri geri geliyor mu? Şöyle bakalım. İleri geri gitmiyor galiba. Şöyle açıldığında ise şöyle bir ayrı bir tereyağı daha var. Şu şöyle çıkabiliyor. Buraya bir şeyler koyabiliyorsunuz. İç kısımda gayet yeterli. İçeride de hani kaplama yok ama büyüklüğü vesaire onlar gayet yeterli. Onu söyleyebilirim. Torpidoya geldim. Kilit yok. Aydınlatma ve soğutma bulunuyor bu torpidoda. Büyüklüğü yeterli seviyede, içerisinde ama karartması diyorum, kaplaması maalesef yok. Güneşliklere geldim. Şu şekilde güneşliklerimiz var. Bunlar sürgülü ve aydınlatmalı şeklinde yanabiliyor. Sürgüsünü şöyle kapatalım. Aydınlatması ama şu şekilde ayrıca yanıyor. Onu göstereyim. Şöyle bunların uzatmaları da bulunuyor. Bu uzak doğu araçlarında bunları seviyorum. Ayna üzerinde yine görüldüğü üzere bir tane pusulamız var. Sol tarafta yine kapaklı ve aydınlatmalı güneşliğimiz var. Bunda da yine aynı şekilde uzatmalarımız var arkadaşlar. Otomatik karan dikiz aynası var demiştim. Şuradan sunroof'unu açıp iki parça cam tavanımız bulunuyor. Şöyle göstereyim onu da. İki parçalı cam tavanımız var. Ön taraf açılabiliyor. Onun tuşlarının ayarlarını buradan yapabiliyoruz. Perde de aynı şekilde elektrik şeklinde çalışıyor arkadaşlar. Şöyle görüldüğü üzere led yanan tavan lambaları burada kullanılmış. Gayet güzel. Şurada bir tane güneş gözlüğü kabımız bulunuyor. İçerisinde kaplaması vesaire gayet hoş hissettiriyor.
Modlardan yol sürüş esnasında da bahsedebiliriz ama şöyle gösterebileceğimi bilmiyorum. Şöyle sport modumuz var burada. Sport modunu kapatıp açabiliyor. Yani bu mod dediği, drive mod dediği sadece spor modunu açıp kapatabiliyor. Şöyle de yine ekranda da göstereyim. Şöyle kör nokta uyarıcı ekranda kapattığımız şu şekilde uyarılarını veriyor. Şuradan da şerit asistanı, tabii şu ekran bir gitse. Şerit asistanı şöyle görüldüğü üzere ekranda sembolü kapanıp açılabiliyor. Şuradan da ESP'yi off ettiğimizde ekranda bildirim yok ama giderken de yapıyor olabilir bu özelliği. Aracın iç detayları bu şekildeydi. Şimdi bir de arkaya geçelim. Arkadaki yaşam alanını anlatayım. Ondan sonra sürüşe geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda Tucson'un arkasına yerleştim. Arka koltuklar böyle ön koltuklara göre, gerçi şoför koltuğu bayağı bir yüksekti ama yine de böyle eşit miktarlarda diyebiliriz. Çok yüksekte değil. Diğer araçlardaki gibi arka tarafta yüksekte seyretmiyorsunuz. Onu belirteyim. Arka taraftaki detayları anlatmaya başlayayım ben sizlere. Şuralarda eşyalar asmak için kancalar benim dikkatimi çekti ilk başta. Şuralarda şöyle netleyelim tabii. Yüksekliği ayarlanabilen bir emniyet kemerimiz var. Şöyle sağında solunda led aydınlatmalarımız bulunuyor. Arka tarafta da şöyle tutamaklarımız var. İçerisinde yine kancalarımız bulunuyor. Bu tutamaklar toplamda 3 adet. Şöyle göstereyim. Şöyle iki kademeli koltuk ısıtmamız arka tarafta var. Onu da açmış bulduk. Şimdi koltuğun arkalarına geçtik. Şurada sert malzeme kullanılmış. Şöyle arkalarda filelerimiz var. Aynı şekilde sağ tarafta da bulunuyor. Ortaya geldiğimde şurada bir havalandırmamız bulunuyor. Aşağısında herhangi bir USB veya çakmaklık, küllük, küllük tarzı, çekmece tarzı herhangi bir şey yok. Şöyle şat tünelimiz tabii ki de var. 4x4 bir araçta normal sayılabilecek şeyler bunlar. Şöyle görüldüğü üzere toplamda 3 adet başlığımız var arkadaşlar. Ortadaki birazcık küçük yerleştirilmiş. Gayet güzel. Komple deri koltuklarımız arkadaşlar krem renginde. Şöyle kolçağımı da açayım. Şu şekilde bir kolçağımız var. İçerisinde böyle bu tamamen aşağıya inmeyen versiyonlar benim hoşuma giden versiyonlardan. Yani oturduğunuzda kolunuz rahat ediyor. Aşağı doğru inmiyor. İki tane bardaklık burada düşünülmüş, güzel. Baştan dizden bahsedecek olursak, şöyle görüldüğü üzere burada 3 parmağa yakın güzel bir diz mesafesi var. Gayet yeterli. Baş mesafesini de şöyle bakalım. Kendimi gösterebiliyor muyum bilmiyorum ama 3 parmağa yakın, 3 parmak şu kısımda, özellikle köşe kısmında 3 parmağa yakın bir baş mesafesi var. Zaten cam tavanda neredeyse bir karışlık mesafe açılmış oluyor. Koltuklarımızın sırt kısımları hareket edebiliyor. Şöyle göstereyim mesela. Kendi koltuğumu yatırdım. Şu koltuklar normal boyutlarda, yani normal sırtlık kısmı ayarında. Burası ise şöyle yatırılmış şekilde görülüyor mu kameradan bilmiyorum ama arka taraftaki detaylar da bu şekildeydi. Şimdi kameralarımızı bağlayalım ve sürüşe geçelim.
Umarım Evet. Selamünaleyküm arkadaşlar. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Ben 30 senedir Bolu'dayım. Kasım ayında bu kadar yoğun bir kar yağışına çok rastladığımızı hatırlamıyorum. Halen daha dün öğlenden sonra itibaren başlayan kar yağışı halen devam ediyor. Yoğun şekilde. Tabii biz programımızı yaptık. Anıl hocamızın arabasının çekimiyle alakalı. Kendisi de hani akşam bana yazdı. Çekecek miyiz dedim. Bizim için fark etmez. Hava şartları ne olursa olsun diye. Hocamız da bize eşlik etmek istedi. Bizi kırmadı. Şimdi sizleri 2017 model, 2016 model Hyundai Tucson, otobüsümüzün durduğu yer, Hyundai Tucson'un 1.6 Turbo GDI motorlu modeliyle tanıştırıyoruz efendim. Şimdi aracımız tabii aynı zamanda LPG de var bu arabada. Bu arabanın sarı sitede satılık ilanları arasında olduğunu da biliniz. Tabii performansıyla alakalı çok üzülerek söylüyorum ki bu hava şartlarından dolayı sizlere çok dolu dolu bilgi verme imkanımız yok ama diğer taraftaki meseleleri Onur arkadaşımız sizlere anlattı. Neyi var neyi yok anlattı. Ben de kullanıma geçmeden önce onlardan bir takım şeyler öğrendim. Gerçekten teknolojinin geldiği son noktayı bir manada Hyundai adına bu segmentte temsil eden nitelikte bir otomobil olduğunu söyleyelim. Arabamızın herhangi bir kazası meselesi yok değil mi hocam? Yok. Yok, herhangi bir kaza, boya arabada yok arkadaşlar. O anlamda tertemiz bir otomobil sahibi olacak bu arabayı gelip Bolu'da alanlar. Kilometremiz de 108.944 kilometre olarak ekranda okuyorum arkadaşlar. Dolayısıyla yeni bir otomobilden bahsediyoruz burada. Efendim şöyle, daha önceki Hyundai Tucson'u da kullanmıştım. Onda da özellikle konforun son derece yerinde bir konfor olarak ayarlanmış olması beni ciddi manada etkilemiş idi. Bu tabii onun bir yakışıklı şeyi, kardeşi. Dolayısıyla konforla alakalı şeylerin üzerine bir takım ilaveler olduğunu hissettiği nitelikte bir sürüş yapıyorum şu anda. Sürücü koltuğumuz ısıtmalı. Direksiyonda da arkadaşlar ısıtma var. O hakikaten çok güzel bir şey. Bu tüm koltuklarda ısıtma var. 4 koltuk. Sen şu anda öyle mi? Ama ciddi ısınıyorum ama ben.
Tabii tabii.
Bir hayli ısınıyorum ama şu anda.
Yani iki arkalarda da yine iki kademe. Tek kademe değil.
Allah be, o zaman benim arabada ısıtma problemi var ama.
Ön taraflarda 3 kademe, arkalarda 3 kademe.
Benim araba ısıtmıyor abi, değil mi? Benim araba normalde ısıtması da ısıtmıyor.
Evet, buna bakmak lazım. Şimdi şöyle, bu koltuk arkadaşlar baldır desteği bakımından da son derece güzel hazırlanmış bir koltuk, onu söyleyeyim. Şimdi ön camımızın büyüklüğü yeterli. Tabii ki çok büyükçe olan A sütunları kör noktalarla alakalı sizi biraz hani bazı yerlerde uğraştırır mıdır? Belki uğraştırır ama kapı aynalarımızın büyüklüğü, şekilleri, arkadaki trafik unsurlarını göstermek bakımından son derece mahir. Onu söyleyelim. Arabanın ön tarafında kullanılan malzemenin kalitesi de sınıf standartlarında denilir. Yani bir iki modelin dışında genelde böyledir bu standartlar. İçeride çok ferah bir hava olduğunu söyleyeyim. Bu sürücü koltuğu elektrikli bir sürücü koltuğu arkadaşlar. Her türlü sürücüye kendi ideal pozisyonunu ayarlaması açısından son derece yardımcı bir koltuk olduğunu ifade edelim. Deri bir koltuk, delikli, o Mercedes derisi derler ona. Delikli bir yapısı var. O anlamda da güzel olduğunu söyleyelim. Yazın özellikle bu deri koltuklar biraz böyle insanı efendim rahatsız eder diye söyler ama bu deliklerle bunun biraz daha önüne geçilmiştir diye söylenir, edilir. Şimdi arabanın içerisi tabii ben büyükçe bir otomobil olduğu için bu otomobil içeride ferah bir alan var. Yine benim tavanla aramdaki ilişki de son derece güzel arkadaşlar. Onu da ifade edelim. Buradaki dış bükey açı verilmiş ekran biraz uzakta gibi ama yine de ona erişmek çok zor değil. Diğer kumandaların yerleri çok sürücünün elinin altında. O anlamda güzel, okunaklı ve büyük düğmeler seçilerek de oluşturulan bu kumanda düğmeleri bence çok güzel de duruyor. Hem yerlerinde karıştırmazsınız. Vitesin büyüklüğü çok güzel, yeri çok güzel. Kolçağı ben çok beğendim. Hareket ediyor muydu onu bu? Etmese, ileri geri gitmese, eğer arkadaysa bile bu konumlu son derece güzel.
İleri geri yapıyor.
Hani yolculuklarda kolunuz, bir de büyüklüğü de genişliği de her iki önde yolculuk yapan her iki kişi için de rahat bir kolçak unsuru olarak burada oluşturulduğunu belli eder nitelikte. Aracımızda sunroof da var arkadaşlar. Bu da çalışıyor değil mi hocam?
Evet.
Çalışmayan bir aksam arabada yok. O anlamda da güzel. Tabii kar yağışı devam ediyor arkadaşlar Bolu'da. Okullar yarın tatil olur bilmem. Ben çok sıcacık bir otomobili kullanıyorum. Yani direksiyon ısıtmayı bu kadar ısıttığını acayip güzel ısıtıyor. Ha şeyi söyle.
Üzerinde ayrı bir kılıf.
Ha nasıl?
Ayrıca üstünde kılıf da var. Ona rağmen
Evet, yani ciddi ısıtıyor. Bu kendinden otomatik kararan aynanın bir de pusula özelliği görüyorum. Yanlış söylemiyorum sanırım.
evet.
Pusula özelliği de bulunuyor. Bu Volvo'lardan vardı.
Genelde Volvo'larda, Amerikan araçları.
Volvo. Burada da kaybolmamak adına <laughs> pusula var. <laughs> Evet, Onur dağda bayırda kaybetti.
Dağda bayırda.
Onur uyumadığı dakikalar. Şimdi şu yakıtla ilgili hocam onu nereden görüyorum?
Yakıtı görmem lazım.
Yani LPG'de kullandığınız için
Pardon, arabada Prins'in bir LPG kiti var. Bu araçlara bir manada özel de üretilen LPG kiti bu arabada var arkadaşlar. Tabii benzinle alakalı tüketimi burada çok net anlatmak kolay değil çünkü LPG'de ilerliyoruz ama 10 litre civarında 9-10 litre civarında eğer benzini kullanacaksınız bir şehir içi yakıt tüketimiyle karşı karşıya kalacaksınız demektir der orası geçilir.
9-10 litre şey içiyor.
Efendim amortisörlerimiz tabii genç, yeni, bakımlı da bir araç olması hasebiyle amortisörlerimizden herhangi bir şekilde ne ön tarafta ne arka tarafta bir arızaya yorulabilecek herhangi bir sesi algılamamamız bakımından da arabanın güzel olduğunu ifade edelim. Çalışma aralıklarını derseniz çalışma aralıkları gayet güzel, geniş tutulmuş. O benim hoşuma gitti. Şu anda lastiklerimizde çorap var arkadaşlar. Lastik çorabı, kar çorabı var. O çorapla dolaşıyoruz. Yani ben ilk defa da müşahede ediyorum bu durumu. <laughs> Nasıl bir şeydir derseniz valla çok anlaşılmıyor o. Ama tabii lastik çorap arada kar çorap olmasından dolayı çok yüksek süratlerle çıkmamızın ihtimal dahilinde olmadığını ifade edelim. O yüzden ya niye şey denemediniz demeyin. Bu direksiyon arkadaşlar çok güncel bir direksiyon olmamakla beraber şık da görünen bir direksiyon yapısı var burada. Kia'larda da alıştığımız, bu grupta alıştığımız böyle üstü zengin bir takım kumanda düğmeleriyle zengin hale getirilmiş bir direksiyondan bahsediyoruz burada. Ekranlarımız çok okunaklı ve gerçekten renkleri çok parlak parlak ve çok gene güzel görünen bir hücre bilgi ekranında ciddi bir detaylı bir bilgi verme kabiliyetine de sahip olması bakımından önemli. Bu direksiyon yine burayı çerçeve haline alıyor arkadaşlar. Kesinlikle orayı perdelemez şekilde tasarlanmış. Bu açıdan da ben Hyundai Tucson'u çok beğendim. Buradan dönelim bakalım. Artık oralara çıkmayalım. Oralara hiç çıkmayalım. Buradan dönelim. Şimdi arkadaşlar aracımız tabii biz bu araçları hem kanalımıza içerik olsun diye yayınlarken bir manada da bu araçları merak eden, ilanda gören ama bir şekilde Bolu'ya kadar gelme imkanı olmayan izleyicilerimiz için de bir manada onların gözünden küçük yollu bir fahri eksperlikte yapıyoruz denilebilir bu çalışmaya. O yüzden dikkatli izleyin derim videoyu. Şimdi her tarafta köpekler var. Aslan. O ne? Aslan. Bu takipçi. <laughs> Bu şekilde biz takipçiden kasıt bu değildi. Lan ne biçim takipçi? <laughs> Takip ediyor bak bak. Şimdi başka ne anlatmadık Onur?
Abi yalıtımdan bahsedelim.
Yalıtımdan bahsedelim. Şöyle, tabii şimdi çok yüksek süratlere çıkmayınca hani aracı hani 90'dan 100'den sonra rüzgar geliyordu gelmiyordu şeyi söylemek zor ama sizlerin hani daha önce bu araçları kullananlar ya da bu araçlarla ilgili bilgileri olan arkadaşlarımızın tahmin edeceği niteliktedir ama şu an ben hani 40-50 kilometre şehir içerisinde seyrettiğim esnalarda rüzgar sesi zaten muhakkak almıyorum ama motor sesini de çok fazla alıyor musunuz derseniz çok fazla motor sesi de almıyorum. Lastik seslerini sadece çorap var. O çorabın sesi gibi bir ses var. Onun dışında çok da lastik sesi almadığımı ifade etmem lazım bu tarafta.
Aynı zaten bize de videosu var abi.
Neyin?
Aynı bizde videosu var.
He.
GD versiyonu var ya.
GD var, evet.
Ondan da izleyebilirim.
Evet, oradan da takip edebilirsiniz. Şimdi ben bu araçta benim güzel buldum. Tabii çok zengin bir teknik donanım var arabada. Ama bir de ne var? İçeride iki farklı renk var. Krem rengiyle siyah bir arada bir uyum içerisinde bu arabada. Bu aracın içerisindeki ferahlığa ciddi manada katkı sunan öğelerden bir tanesidir diye söylerim. O anlamda da araba gerçekten son derece şık bir otomobil olarak duruyor. Peki bu arabayı hani kullanırken yeni kullanıcılar hani zorlanırlar mı derseniz hayır. Bu şanzıman zaten otomatik şanzıman araçlar yeni kullanılan araçlara bile çok çabuk adaptasyonu ciddi manada süreleri kısaltması bakımından etkiler. Bu araçta da öyledir. Bir de şey var, yüksektesiniz ama çok büyük bir otomobili kullanıyormuşsunuz hissiyatı bu araçta da yok. Yani güncel otomobillerin birçoğunda aynı şey vardır. Bu tecelli bu araçta içinde aynı şekilde arkadaşlar, onu da ifade edelim size buradan. Evet, aracımızda boya yok, tramer yok. 2016 model, 108 binde çok yeni bir araç. Aynı zamanda Prismanka LPG'li, herhangi bir sıkıntı 2 sene önce takılmış bu araca bu LPG bir sıkıntı hiç oluşmamış arkadaşlar. Bu şekilde de değerlendirmenizin önemli olduğunu düşünüyorum. Rengi lansman rengi olduğunu söyledi Onur.
Tango.
Tango kırmızı. Tamam, ben bordo gibi bir şey.
Modelin en dolu.
Bir de bu modelin en dolu paketi. Ne oldu paket? Elite Plus. Ha, o yüzden her şey var burada. Bir ben eksiktim arabada. Ben de geldim. Ama 8 sene sonra mı? <laughs> O kadar bekleyeceksin canım. Özellik 8 senede bir volkan kolay yetişmiyor ki. Yani. Şimdi evet. Evet arkadaşlar, videoyu fazla kaç dakika oldu onun?
10 dakika geçti.
Tamam, yeter, gerek yok. Evet arkadaşlar, karın memleketi Beyazın bu aylardaki en güzel yaşandığı şehir. İki büyük şehrin arasındaki küçük, hikayesi büyük. Bolu şehrinden, pazar gününden biz karla oynamaya gideceğiz. Videomuzu burada kapatıyoruz. Aracımızın satılık olduğunu söyledik. Videolarımızı beğenmeyi, arkadaşlarınızla paylaşarak, WhatsApp üzerinden bir takım gruplarda paylaşarak daha büyümemiz yolundaki bizlere vereceğiniz destekleri beklediğimizi tekrar ifade ediyoruz. Ve bu beyaz Bolu gününden hepinize kucak dolusu selamlar. Hepiniz hoşça kalın. Otokaşif'le kalın.